Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Işıkta kırılma konusunun dördüncü videosuyla karşınızdayım. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi bu derste de yine soru çözümü yapacağız arkadaşlar. İlk olarak birinci sorumuz küresel şekilde yarım küre şeklinde iki tane ortam var. K ve L ortamları. Bunların indisleri arasındaki ilişki verilmiş. Buradaki I ışının izleyeceği yol soruluyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bakın küresel bir yüzeye bir ışın geldiğinde mutlaka bir normal çizmeniz gerekiyor ve o normal merkezden geçmek zorunda. Yani ilk etapta normali çizmeniz gerekiyor ve normaliniz bu arkadaşlar. Bakın şimdi hava ortamından K ortamına, yani az yoğundan çok yoğuna geçen bu ışın normale yaklaşarak kırılacaktır. Yani yaklaşık olarak şöyle bir kırılma gerçekleşecek. Daha sonra tekrar bir normal çizeceksiniz buradan. Şu şekilde. Bakın bu sefer yüzeyimiz düz olduğu için normalimizi o yüzeye dik şeklinde çizmemiz gerekiyor. Ve şimdi K ortamından L ortamına dikkat ederseniz K L'den daha yoğun. Dolayısıyla normalden uzaklaşma söz konusu olacak. Yani yaklaşık olarak şöyle bir kırılma gerçekleşir. Evet, şimdi L ortamından havaya geçiş yapacak. Tekrar bir normal çizmeniz gerekir arkadaşlar. Şöyle merkezden geçirecek şekilde bir normal çizersiniz. Ve L ortamı havadan daha yoğun olduğu için çoktan aza geçerken normalden uzaklaşır deyip yaklaşık olarak şu şekilde bir kırılma gerçekleşecektir arkadaşlar. Birinci sorumuzun çizim şekli bu şekilde olur. Evet, devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar bakın X ortamından Y ortamına I1 ışını tam yansıma yapmış. Aynı ortamlar içerisinde bu sefer Y'den X'e geçen I2 ışını hangi yolları izleyebilir tarzında bir soru. Şimdi dikkat ederseniz burada X ortamından Y ortamına geçişte tam yansıma yaptığı için mutlaka NX, NY'den daha yoğun bir ortamdır. Bu sefer bakın I2 ışını dikkat edin ikinci şekilde az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiş yapıyor. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiş yapan ışınlar arkadaşlar mutlaka normale yaklaşarak kırılırlar. Dikkat ederseniz buradaki normaliniz şöyle bir şeydir. Bakın şimdi şu normale yaklaşarak kırılmış olan ışınlar kimlerdir? 1'dir ve 2'dir. Yani 1 ya da 2 duruma göre olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevap 1 ve 2. 3 olamaz çünkü hiç kırılmamış bakın. 4 olması için Y ortamının X'ten daha yoğun olması lazım. Çünkü sınır açısı olması gerekir. Aynı şekilde 5 de öyle. Yani Y'nin X'ten büyük olması gerekiyor 4 ve 5 için. Onun için doğru cevabımız 1 ve 2 diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer soruya. Bakın burada iki tane küresel yüzey verilmiş. I ışını hangi yolu izler? Burada ortamların N1, N2, N3 arasındaki ilişki de görülüyor. Arkadaşlar bakın buradan hangi yolu izler şeklinde sorulmuş. Şimdi bakın I ışını öncelikle birinci küresel yüzeyin merkezini hedefleyerek geldiği için hiçbir şekilde kırılmaya uğramamış. Güzel. Şimdi buradan sonra bakın N1'den N2'ye geçiş yapıyor. Şimdi N1 ile N2 arasında bir indis farkı olduğu için şu şekilde şu yolu izleyemez. Çünkü bu yol doğrusal bir yol. Hiç kırılmamış olur. Mutlaka kırılacak. Şimdi tam şuradan bakın bir normal çizmeye kalkarsanız bu sefer bakın bu yüzeye çarptığı için O2 merkezli yüzeye çarptığı için oradan bir normal çizmeniz gerekir. Şöyle. Şimdi N1 ile N2 arasındaki ilişkiye bakalım. Bakın N1 N2'den daha küçük. Yani az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşması gerekir. Evet, normale yaklaşacak şekilde zaten kırılmış arkadaşlar. Bakın şu şekilde şuraya gelir. Şimdi buraya geliyor bakın. Bu sefer O1 merkezli küresel yüzeye çarpıyor arkadaşlar. Ve merkezinden geliyor bakın. Merkezinden gelen ışın kırılmaya uğramaz. Devam eder. Gelir şuraya. Şimdi bundan sonra 2 mi 3 mü? Burada bu sefer bakın normal çizilmiş zaten. Beyaz renkli kesikli çizgiyle. Şimdi bizim N3 ortamından N1'e çıkış yapıyor bakın. N3 gördüğünüz gibi N1'den daha büyük. Çoktan aza geçiş yapıyor. Çoktan aza geçerken normalden uzaklaşır arkadaşlar. Bakın bu ışını normalden uzaklaşacak şekilde kırarsanız 3 numaralı ışını elde edersiniz. Yani bu sorunun doğru cevabı 3'tür diyebiliriz. Evet, diğer sorumuza geçtik. Şimdi küresel bir yüzeyin içinde A ve B noktaları var. Cam şeklinde yapılmış. Bu noktaları nerelerde görür diye bir soru. Şimdi arkadaşlar önce A noktasından başlayalım. Şimdi A noktasındaki bir A noktasını daha doğrusu buradaki gözlemcinin görmesi demek arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi şuradan bir rastgele ışın getirelim. Şöyle bir ışın gelsin mesela. Şimdi bu ışın tabi bu yüzeye geldiğinde önce bir normal çizmeniz gerekiyor. Normal merkezden çizilir. Bakın şöyle. Merkezden çizilir. Şimdi camdan havaya çıkış yapacak. Ne yapacaktır? Bu normalden uzaklaşacaktır. Şimdi bunu normalden uzaklaşacak şekilde kırdığınızda bu ışını, yani şöyle kırdığınızda bu ışının şuralardan bir yerden geldiğini zanneder gözlemci. Bakın bunu da şöyle mavi renkli bir çizgiyle çizeyim ki bakın şunun doğrultusunu çiziyorum. Şu en son kırılan ışının doğrultusu. Sanki buradan geliyormuş gibidir. O zaman bizim gözlemci A noktasını arkadaşlar şuralarda bir yerde algılayacaktır. A üssü gibi düşünün. Anlatabildim mi? Yani çünkü bu ışın sonuçta buradan geliyorsa gözlemci bunun A üssü noktasından, yani A'nın arkasında bir yerden geliyormuş gibi görür. Bunun için A noktası için daha arkada görülür diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi bir de B noktasını yapalım. B için de arkadaşlar şimdi şöyle bir gene aynı yere isterseniz şöyle bir ışın gönderelim. Bakın. Şöyle kesikli çizgi değil de düz çizgiyle gönderelim ışınlarımızı. Bakın şöyle bir ışın gönderdik. Şimdi bu ışın için bakın normalden ne yapması lazım? Uzaklaşması lazım. Çoktan aza geçiş yapıyor. Normalimiz belli bakın hala duruyor burada. Şimdi buradan uzaklaşacak şekilde kırdığınızda şöyle bir şey olur. Bakın. Şimdi bunun da yine doğrultusunu çizelim. Bakın bunun da doğrultusunu isterseniz onu da mavi renkle çizelim. Bakın. Gördünüz mü? Sanki buradan geliyormuş gibi olur. Dolayısıyla sizin gözlemciniz B noktasındaki cismi B üssü olarak şurası gibi görür. Yani şurada bir yerde algılar. Dolayısıyla bakın A cismini geride, B cismini ise kendisine daha yakın görecektir, algılayacaktır. Eğer O noktası sorulsaydı, yani merkez sorulsaydı, oradan gelen ışın hiç kırılmaya uğramayacağı için yine merkezden geliyormuş gibi görecek. Dolayısıyla yanılmayacaktı. Ama A ve B noktaları yanıltıcı oluyor arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir soruydu. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar paralel bir ortam var. Işının Z ortamına geçebilmesi için. Bakın X'ten gelmiş, kırılmış, Z'de yüzeyde kalmış. Z ortamına geçememiş şu anda. Geçebilmesi için hangilerinin tek başına yapılması gerekir denmiş. Şimdi arkadaşlar biz paralel ortamlarda şunu demiştik. Ortadaki ortamı, Y ortamını mesela çıkartırsak yine X ortamından I açısıyla gelen ışın yine yüzeyde kalır. Çünkü burada hangi açıyla gitmişse aynı açıyla gidecek gene. Bunu konu kısmında anlatmıştık arkadaşlar. Zannediyorsam ikinci videoda olması lazım. Şimdi burada benzer bir durum söz konusu. Bakın Y ortamının indisini değiştirmek Z ortamındaki şu ilişkiyi bozmaz arkadaşlar. Yani onun için bir kere ikinci öncül direkt elendi. Y ortamının indisini arttırmanız Z'ye geçişi değiştirmez. Şimdi gelelim birinci ve diğer öncüle. Şimdi birincide I gelme açısını küçültmek denmiş. Şimdi bu açıyı küçültürseniz buradaki kırılma açısı da küçülecektir. Çünkü gelme açısı küçülürse kırılma açısı da küçülür. Kırılma açısının küçülmesi demek bizim ışınımızın arkadaşlar şu şekilde gelmesi demek bakın. Şimdi biraz daha küçük bir açıyla geldi buna göre. Şimdi burada bakın bir sınır açısı söz konusu. Demek ki daha küçük bir açıyla gelirse karşı tarafa geçme ihtimali vardır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Z ortamının kırıcılık indisini büyütmek. Şimdi bakın isterseniz bu sefer de şöyle yapalım. Biz burada X ile Z arasındaki ilişkiyi yazalım isterseniz. Bakın Nx çarpı sinüs I eşittir Nz çarpı sinüs 90.
Zaten buradaki i açısı sınır açısıdır. Burası 1'dir. Şimdi buradaki ilişkiye bakıldığında Z ortamının indisini büyütmek arkadaşlar. Yani şunu arttırmak, X'i değiştirmediğimiz için i açısını yani sınır açısını büyütür. Sınır açısının büyümesi demek bizim ışınımızın geliş açısının sınır açısından artık küçük hale gelmesi demektir. Daha küçük hale gelen bir ışın karşı tarafa tabii ki de geçecektir. Onun için arkadaşlar 3. öncülümüz de doğrudur. Yani cevap 1 ve 3 olmalıdır. Devam ediyoruz. Şimdi yarısı X yarısı Y ortamında bulunan düzlem aynaya gelen K ışını numaralı yönlerden hangisini kesinlikle izleyemez denmiş. Şimdi bakın ortada bir düzlem ayna var. K ışını alfa açısıyla düzlem aynayla alfa açısı yapacak şekilde gelmiş. Şimdi normalde bu ayna olmasa idi bu ışın nasıl gidecekti? Onlara bakalım isterseniz. Bakın yani hiçbir şekilde bu ayna olmamış olsaydı bu ışın şu tarafa geçecekti. Yani bunu emin değilim tabii ki de. Yani geçemeyebilirdi. Sınır açısı denen bir durum var. Yani burada ortamların indisleri arasındaki ilişki verilmediği için bu konuda kesin bir şey söyleyemem. Mesela eğer ortamlar birbirlerine eşit olsa diyeyim. Ortamlar birbirine eşit olsa hiç kırılmayacak, bu şekilde gidecekti. Şimdi böyle bir şekilde aynaya çarpan bir ışın otomatikman simetrik bir şekilde yansıyıp 3 numaralı ışın gibi gider. Yani arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz. 3 numaralı ışının gerçekleşmesi için şöyle diyelim, bak şuraya. NX NY'ye eşit olsun diyelim. Yani NX NY'ye eşit olursa eğer 3 numaralı ışın gibi yansır. Çünkü hiç kırılmayacaktı. Yeşil ışın bu tarafa gidiyor. Tabi aynaya bu şekilde çarpan ışın hop yansır 3 olur. Şimdi demek ki bu şekilde yorumlar yapabiliriz. Mesela X ortamı Y'den daha yoğun olsun diyelim ki. Ya da önce daha az yoğuna bakalım. X ortamı daha az yoğun olsun. Az yoğun olması demek, bakın şuradaki ışının hop bu tarafa kayması demektir. Çünkü az yoğundan çok yoğuna geçen normale yaklaşır. Buradaki düzlem ayna normal vazifesi görüyor bakın. Şimdi bu şekilde gelmişse ışın, bunun yansıması da 4 olur. Yani artık siz 4 numaralı ışın için NX NY'den küçük olması gerekir şeklinde yorumlayabilirsiniz. Peki diğerleri nasıl olur? Şimdi bakın arkadaşlar, eğer X ortamı Y'den daha yoğunsa bu sefer geliş doğrultusundan normalden uzaklaşacak şekilde kırılır. Yani bakın buradaki 2 numaralı ışın bunun tam simetriğidir. Çünkü bu şekilde çarpan aynaya ışın 2 numaralı gibi yansır. Dolayısıyla 2 numaralı ışının yansıması için de şartımız bizim NX'in NY'den büyük olmasıdır.
Peki arkadaşlar biz biliyor muyuz ki buradaki alfa açısı sınır açısı mı değil mi? Değil mi? Ne yapacaktır? Eğer sınır açısıyla gelmişse yüzeyde kalacaktır. Şu şekilde. Bakın bizim düzlem aynamıza dik çarpar gibi olur. Dik çarpan ışın dik bir şekilde geri yansır ve bir numaralı ışın olur. O zaman da arkadaşlar şöyle diyelim. Bak NX NY'den büyük. Aynı zamanda alfa açısı sınır açısı. Theta S diyelim bakın. Yani bu şartlar sağlandığında da bir numaralı ışın olur. Geriye bir tek 5 kaldı. 5'in olmamasının sebebi arkadaşlar hiçbir ışın, bakın onu şöyle çizeyim isterseniz. Şöyle gelen bir ışın hangi şartta olursa olsun arkadaşlar normal doğrultusunda aşağıya doğru inemez. Yani böyle bir şey mümkün değil. Yani bunun için doğru cevabımız 5 numaralı ışın arkadaşlar. Yani bu olmaz. Devam ediyoruz. Evet, bu da son sorumuz arkadaşlar. Bir silindirik kabın 5'te 4'ü saydam bir sıvıyla doludur. Kaba üstten bakan bir kişi kabın 3'te 2'sini dolu olarak görüyorsa bu sıvının kırıcılık indisi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle basit bir şekil üzerinden bunu anlatmaya çalışalım. Şimdi önce bir şöyle bir kap çizelim bakın. Şimdi bu kabın 5'te 4'ü saydam bir sıvıyla doluymuş. O zaman şöyle yapalım. Bunun yüksekliğine 5x diyelim. Biz bunun x kadarını boş bırakalım. Yani şöyle 4x. Bu kadarlık kısmı sıvıyla dolu olsun. Yani 5'te 4'ünü sıvıyla doldurduk. Şimdi kaba üstten bakan bir kişi kabın 3'te 2'sini dolu olarak görüyormuş. Yani normalde 4x yani 5x'lik bu kabın 3'te 2'sini dolu olarak görmek ne demek? Şimdi bakın burası bizim için çok kritik. 3'te 2'si yani bakın şöyle yapayım isterseniz onu da. Yani şurası x kadar ya. Şimdi 3'te 2'sini dolu görecekse şurada bir 2x'lik kadara kadar gelmesi lazım. Yani şöyle çizersem onu da sarı renkle. Yani yaklaşık olarak kabın tabanını burada görmesi gerekiyor. Kabın tabanını burada görürse kabın 3'te 2'sini dolu görmüş olur bakın. Fark ettiniz mi mevzuyu? Dolayısıyla arkadaşlar şimdi bundan sonrası artık bizim formülümüz. Neydi bizim formülümüz? H üssü eşittir H çarpı N göz bölü N cisim. Buradaki H üssü görünür derinlik. H ise gerçek derinlik. N göz gözlemcinin bulunduğu ortamın indisi. N cisim havanın bulunduğu ortamın, pardon, cismin bulunduğu ortamın indisi. Tabi burada gözlemci havada olduğu için arkadaşlar burayı 1 olarak alacağız. Burasını 1 olarak alacağız. Ve bu N cismi soruyor bize. Yani sıvının kırıcılık indisini soruyor. Burada bakın arkadaşlar gerçek derinlik dediğimiz yer burada kaç olacaktır? Bakın 4x olacaktır. Yani şurasının tamamı, şöyle kırmızı renkle göstereyim. Şurası gerçek derinlik arkadaşlar.
Burası H dediğimiz kısım. Görünür derinlik ise şurası. Burası da H üssü. Yani H üssü yerine 2x, H yerine 4x yazarak bu soru çözülür arkadaşlar. 1 bölü N cisim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar N cisim ne olacaktır? 1 bölü 2, pardon 1 bölü 2 olmaz, mümkün değil. Şöyle bir daha yazmak zorundayım arkadaşlar. H üssü 2x eşittir 4x çarpı 1 bölü N cisim dersem, evet buradan N cisim 2 olur. Mutlaka birden büyük olması gerekiyor demiştik. Yanılmıyorum. Evet arkadaşlar. Kırılma konusunu böylelikle bitirmiş olduk. İnşallah faydalı olmuştur. Bundan sonra mercekler konumuz var sırada. Mercekler konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.